Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maklube yapacağız. Arkadaşlar, malzemelerimiz 300 gram kuşbaşımız var. 1 çay kaşığı karabiberimiz, 1 çay kaşığı toz knorumuz, 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. Arkadaşlar 4 yemek kaşığı sıvı yağımız var. 2 su bardağı pirincimiz var. Arkadaşlar, biz kaynar suyla 1 saat önceden bekletiyoruz arkadaşlar. Yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, tenceremizi ocağımızın üzerine aldık. Şimdi kuşbaşılarımızı koyuyoruz ve kavuruyoruz. Arkadaşlar, bu şekilde kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, bizim etimiz kavruldu. Arkadaşlar, dana eti olduğu için biraz daha yumuşayacak. Yumuşaması için de yarım çay bardağı kaynar su ekliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Suyunu çekene kadar kontrol bir şekilde pişiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizim etimiz orada kavrulurken bu şekilde pirincimize bütün malzemelerimizi iyice yediriyoruz. Baharatlarımızın her yere geldiğine emin oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz önceki videomda bahsetmemiştim. Bu şekilde arkadaşlar 1 su bardağı et suyu ve 2 su bardağı kaynar su kullanacağız arkadaşlar pilav için. Evet arkadaşlar, bizim etimiz kavruldu. Baharatlarımızla harmanladığımız pilavımızı içine ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, pirincimizi içine ilave ettik. Bu şekilde düzlüyoruz arkadaşlar. İçine et suyumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. İçine et suyumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Pirincimizin her tarafına suyun gelmesini sağlıyoruz. Arkadaşlar, içine kaynar suyumuzu ilave ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Suyumuz pirincimizi geçti. Ağzını kapatıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Suyunu çekene kadar pişiriyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bizim pilavımız pişti. Altını kapatıp dinlenmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, bizim yemeğimiz pişti. Dinlendirdik. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi görünüşü, tadı, kokusu muhteşem. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyen ve deneyecek olanlar afiyet olsun. Hoşçakalın.